Kısırlık, infertilite, yıl süreyle hiçbir korunma yöntemi kullanılmaksızın cinsel ilişkide bulunulduğu halde hamile kalamamak anlamına gelir. Kısırlık sadece kadından değil erkekten de kaynaklanan bir problem olmasından dolayı doktor randevusuna giderken erkeğin de bulunması hekimin tedavisine büyük yarar sağlamaktadır. Kısırlığın başlıca sebepleri aşağıda sıralanmıştır. bir. Erkekten kaynaklanan sebepler. iki. Yumurtlama bozuklukları. üç. Tüplerdeki zedelenme, tıkanma, yapışıklıklar ve endometriozis. dört. Rahimden kaynaklanan sebepler. beş. Servikal mukus, sperm ilişkisinde bozukluklar. Kısırlık nedeniyle doktora başvuran çiftlerde saptanan problemin yüzde yirmi beş kırkı erkek faktöründen kaynaklanmaktadır. Erkeklerdeki kısırlık nedeni de sperm sayısının azlığı, yokluğu, şekil ve hareket bozukluğu gibi spermiyogramdaki anormalliktir. Azospermi, semende hiç sperm bulunmaması durumudur. Bu durum testislerden kaynaklanabilir veya kanallarda bir tıkanıklık nedeniyle meydana gelebilir. Oligospermi sperm sayısının normalden az olması halidir. Nedenleri arasında testislerdeki rahatsızlıklar, hormon bozuklukları ve enfeksiyonlar sayılabilir. Varikosel erkek kısırlığının önemli bir nedenidir. Bu, testisi çevreleyen damarların genişlemesinden kaynaklanır, testisin sıcaklık derecesini arttırır, bu durum sperm yapısını bozar ve cerrahi olarak düzeltilmesi gerekir. Cinsel yoldan bulaşan enfeksiyonlar sperm kanallarını tıkayabilir, spermlere hasar vererek dölleme yeteneğini bozabilir veya spermleri öldürebilir. Kabakulak gibi ateşli hastalıklar testisin enfeksiyonuna sebep olabilir, orşit. Bunun sonucunda testis sperm üretimi bozulabilir. Bazı erkeklerde ise sperm üretimi tamamen normal olduğu halde yapısal bozukluktan kaynaklanan bir sebeple spermler ejakülasyon anında idrar torbasına boşalır. Bazen kısırlık sebebi tamamen cinsel problemlerden kaynaklanabilir. Erkekten kaynaklanan ereksiyon problemleri veya erken boşalma spermin yumurta ile karşılaşması olasılığını azaltır. Kadınlarda kısırlık sebeplerinin yüzde otuz kırkı yumurtlama bozukluklarından kaynaklanır. Tanısı kolaydır ve tedaviye iyi yanıt verir. Kadın vücudunda her iki tarafta yer alan yumurtalıklar her adet döneminde döllenmeye hazır bir olgun yumurta oluşturur. Bu yumurta gelişimini tamamladığında çatlar, spermle birleştiğinde gebelik gerçekleşir. Eğer yumurtlama olmazsa gebelik gerçekleşemez. Anovulasyon, yumurtlamanın olmaması veya oligovulasyon, yumurtlamanın seyrek olması hallerinde yapılan hormon tetkikleri ve ultrasonografi tanıya yardımcı olur. Hiperprolaktinemi, kanda prolaktin hormonunun aşırı yüksekliği sonucu anovulasyon dediğimiz adet görememe durumuna yol açabilir. Aynı şekilde tiroid hormonlarının az veya çok çalışması hallerinde de adet düzeni bozulur, yumurtlama etkilenir. Kadın kısırlığının diğer yüzde otuz kırk sebebi de falop tüpleri dediğimiz yumurtaları rahimle birleştiren kanallardan kaynaklanan sebepler olabilir. Falop tüplerindeki tıkanıklıklar, yapışıklıklar veya bu tüplerin oluşumundaki anormallikler yumurtanın geçiş yolunu tıkayabilir. Endometriosis denen durumda da yumurtaların falop tüplerine geçişi engellenebilir ve böylece kısırlığa yol açabilir.
Tüplerin açıklığının saptanmasında yapılacak ilk test histerosalpingografi, H S G'dir. Adetin altı on bir günleri arasında yapılır. Laparoskopide de bütün pelvik organlar, rahimde yer alan miyomlar, tüpler ve yumurtalıkların etrafındaki yapışıklıklar ve endometriozis olup olmadığı araştırılır. Bazen ovülasyon yumurtlama normal şekilde gerçekleşir ve yumurta falop tüplerinden başarıyla geçer. Ancak rahim içi kusurlar, şekil bozuklukları, polip dediğimiz rahim içi çıkıntılar, miyomlar, rahim ağzındaki kusurlar oluşmuş gebeliğin rahim içine yerleşmesini ve büyümesini engeller. Bu durumda da hasta abortus düşük şeklinde bebeğini kaybeder. Bunların cerrahi olarak düzeltilmesi gereklidir. Servikal faktör ise kısırlığın yüzde beşinden daha az bir bölümünden sorumludur. Bazı kadınlar sperme alerjiktir ve salgılanan mukus denilen akıntıda spermleri öldüren antikorlar bulunur. Tedavide, öncelikle kısırlığa neden olan durum araştırılıp tedavi edilmelidir. Bu sebeple medikal, ilaç, hormon veya cerrahi, ameliyat tedavi gerekebilir. Tüm sebepler araştırılıp ilk basamak tedavileri yapıldıktan sonra doktorunuzun önerisine göre inseminasyon, aşılama veya en son çare olarak tüp bebek gibi yardımcı üreme teknikleri uygulanabilir.